Allah'ım sen beni imtihan etme. Ne yapıyor bu kadın?
Abla, abla bak ben kafayı yiyeceğim. Yemin ederim delireceğim ya. Ya kadın gelmiş eve çökmüş. Ya bu kadının derdi ne? Kızı yetmiyordu. Gitmiş anasını da almış gelmiş. Abla bunların niyeti ne?
Bilmiyorum Nevzat.
Abla bana izin ver. Ben bunların ikisini de gömeyim. Gebersinler gitsinler. Hayatımızdan çıksınlar. Kulun kölen olayım, bana yol ver.
Biz katil miyiz? Nasıl konuşuyorsun öyle?
Abla benim kızım ölüyordu kızım. Benim kızım ölüyordu. Geldim ki yüzsüz yüzsüz evde oturuyorlar. Ne diyeyim? Ya kadın gelmiş eve çökmüş diyorum. Bu iş öyle mektupla şununla bununla olacak mesele değil abla. İzin ver. Ben bir kazaya götüreyim bunların ikisini de. Ebediyete kadar hayatımızdan çıksınlar. Bak bir baba olarak benim tahammülüm kalmadı abla.
Sen üzüntünden böyle konuşuyorsun. Bir sakinleş, kafanı toparla. Tabii ben de.
Tamam abla. Sakinleşeyim. Sakinleşeyim sonra ne yapacağız? Ne yapacağız abla?
Bir yol, bir açık bulup anasını da kızını da göndereceğiz. Ya böyle bir günde benim mutfağımda börek açmak nedir ben ona göstereceğim. Her şeyin bir sırası var. Öyle kolay değil. Acı çekerek.
Canım ablam. Benim tahammül sınırım doldu. Haberin olsun.
Ne oldu? Ne dediler yani, kızdılar mı?
Yani normal değil mi?
Biz gidelim eve. Ben orada annemi sakinleştiririm. Hem yani böyle gereksiz yere kaos çıkmasın ne olur.
Hayatta olmaz hayatım. Kadın o kadar yemek falan yapmış. Kendince ılımlı davranmaya çalışıyor.
Annem tokatın bedelini ödetiyor biliyorsun değil mi?
Haksız da diyemem hayatım. Yani biz nasıl yaptığımızın bedelini ödüyoruz, annem de ödeyecek. Birisi Mina'ya vurursa annem daha fazlasını yapar.
Hiç öğrenmeseydi keşke. Vallahi biz gidelim ya.
Hayatım olmaz. Kadın o kadar gel demişim. Şimdi karımla kapısına mı bırakacağım?
Bir daha nasıl bakarım kendi yüzüme? Olmaz o artık.
Gerçekten hiç doğru bir zaman değildi ya.
Evet, kötü bir zaman ama yani düşünüyorum, biz böyle sıkıntı içinde olmasaydık annen şimdi evi basmıştı. Kıyamet kopmuştu. Şimdi en azından pasif agresif tepki verebiliyor. Annem de bir şey diyemiyor. Yani yine de olası en iyi senaryo.
Oklavayla birbirlerine dalmasınlar yani gecenin sonunu karakolda bitirmeyelim ne olur.
Babam bulur arayı, merak etme sen. Hem büyük aşklar nefretle başlarmış. Annemler ileride çok iyi anlaşacaklar. Bakma sen, birbirlerine çok benziyorlar.
Öyle.
<laughs> Annen de iyi hamur açıyormuş.
E tabii <laughs> bilmediğim marifetleri çıktı ortaya. Şaşırtıyor bazen bizi. Sen kızacaksın diye çok korktum yani. Söylemeye çalıştım ama...
Hayatım aşağıda biraz sinirlendim ama ben sana niye kızayım? Yani iyi ki söylemedin. Annem bu sefer git gönder diye olay çıkaracaktı. Şimdi bir şey diyemedi.
Kızmadın mı?
Kızmadım. Hayat, kızmadım. Böyle arada eziliyoruz işte. Onlar da böyle böyle alışacaklar birbirlerine. Biz de yavaştan sıyrılacağız diye umut ediyorum. O da kızını savunuyor kendince. Annedir, hakkı.
Savunuyor mu gerçekten? Ne güzel adamsın sen.